Boncuğum hoş geldin. Ay senin takıların ne kadar güzelmiş baksana canım. Hangimizinkiler güzel? Bakalım seninkiler rengarenk ya. Çok beğendim. Kıyafetin ta Aa, saatin kaç? Saat kaç? Gel bakalım. Efe gel sen de Efe. Bak şimdi ışıkla bakacağım, kulağını seyredebilirsin, tamam mı güzel kızım? Ay küpelerine de bayıldım. Hiç orta kulak iltihabı oldu mu annesi?
Evet.
Peki annesinin babasının bademcik iltihabı oldu mu?
Babasının bademcikleri alınmış.
Alındı mı? Aç bakayım benim boncuğum kızını, kızım. Ay nerede bakalım? Ay sen ruj mu sürdün?
Hı hı.
Ay seni ben gebertirim. Sen ruj mu sürdün? Sen ruj mu sürdün? Evet şu arkadaki parlak şey geniz eti. Ay canım benim. Evet bu kadar güzel kızım. Aferin sana, çok güzel muayene oldun sen ya. Boncuk kızım benim.